Oh, şu anda çarşıya doğru gidiyoruz. Neresi burası? Aynalı Çarşı. Ha, Çanakkale'nin meşhur Aynalı Çarşısı. Evet. Niye içeri girişte şey var, güvenlik? Girelim, bir dolaşalım. Sonra diğer taraftan çıkar şeye gideriz.
1889 yılında yapılmış.
Meşhur Çanakkale içinde Aynalı Çarşı türküsünün şeyi. Ceren, sen biliyor musun o türküyü?
Söyle bakalım.
Hediyelik eşyalar genelde burada. Evet. Hava aydınlık ama saat 8'i geçtiği için şeyler kapanıyor.
Dışarıda da vardı sanki bir sabun.
Bunlar topaç mı? Yok, süs, asmalık. Sen ne alacaksın? Sabun mu alacaksın? Tarçınlı sabun.
Bilmiyorum neyli istiyordu? Aa, okyanusu. Ne kadar sabunlar?
8 lira.
Çeşidi fark etmiyor.
Sivilcelere ne, hangisi iyi geliyor?
Kükürtlü iyi gelir, bir de vanilya.
Vanilyalı kükürt mü?
Cildi yağlıysa kükürtlü veririz. Yağsızsa okyanuslu vanilya.
Ha, aslında yağlı ama o bize okyanus demişti bir yerden bu.
Okyanus da iyi. Hiç kimse yıkatmam bulaşığı.
Hediyelik eşya alımındayız.
Bataryamız bitmişti. Çekime devam ediyoruz. Çanakkale'nin çarşı, ara sokak çarşılarındayız. Evet. Gece burada devam ediyor herhalde. Dondurma yiyor, waffle yiyor. Evet, tarihi bir yere geldik. Şu sağ taraftan gidelim. Şu saat kulesi nerede kaldı?
Bu yolu takip et.
Tamam, teşekkür ederim.
Bizim kahveci burası.
Hadi be, o nasıl ya? Bir tane al. <laughs> Bir waffle'la burada yeriz. Dur şuraya gidip gelelim. Şu saat kulesinin oraya gidelim. Dönüşte yine buradan geliriz. Oradan aşağı sahile ineriz. Binalar. Bir şu anda sokakları geziyoruz kızım. Buralarda görmüyor musun? Belli bak, el işçiliği şeyler var. Yok sabun var, yok. Adliye de burada. Olsa hükümet konağı buradadır. Seramik yapıyorlar. Bak burası da nere?
Mekan, evet.
Evet. Bak değişik yerler var. Her defasında, her geldiğimizde değişik bir yerini keşfediyoruz. Aynı yerlerden yürüyünce olmuyor. Şimdi tarihi bir saat kulesi, oraya çıktık. Çıkıyoruz daha doğrusu. Orada biraz çekim yapıp bu da poligon atıyor. İnsanları geçen senekiler bozuk çıktı. Kamera ayarlarını yanlış yapmışız. Bir sürü sadece fotoğrafları kullanabildik. Diğer videoların hepsi çöpe gitti.
Ara sokakları hep doldurmuşlar. Çay yerleri. Değil mi? Ama şey dediğin gibi aşırı kalabalık değil, o yüzden yani, yoksa kalabalık olsa o dükkanlar kapatmazlar, gitmezler. Normal geçen seneden daha yoğun ama fazla değil. Bakacağız daha ileriki yerlerde ne.
Haftaya daha bir bayram haftası ya, yoğunluk artabilir.
Evet. Ama Temmuz'dayız kardeşim. Tatil şeyi. Bu taraftan gideceğiz. O ana caddeye çıkıyor. Şurada tantuni yapıyor bak. Mersin malı. Ha. Burada yiyeceğiz. Burada gel. Bir kolay gelsin.
Buyur abi.
Helva helvalardan. Bu iki helva arasındaki fark nedir usta? Biri açık renk, biri koyu.
O sadesi kızarmış abi.
Ha, tat olarak bir şey fark ediyor mu?
Kızarmış güzel abi, dondurmalı.
Kızarmış daha iyi ya, o şeye benziyor.
Ha?
Kızarmış daha iyidir bence.
Sonra bakayım kızarmış. Dondurmalı üstüne şey mi koyuyorsun? Sade dondurma.
Ya en güzeli öyle. Kızarmış üstüne dondurma yiyeceksin.
Kızarmışsın o zaman bir porsiyon sen bize tadımlık yiyelim ya bir şey. Bunun pişirmesi özel mi?
Evet.
Bu normal bildiğimiz hani Trakya'da peynir helvası oluyor. Onlar biraz farklı gibi bu kızarmış olan.
Trakya'da peynir, Trakya'da hiçbir yerde peynir yok abi.
He? Hani peynir helvası diye satıyorlar ya.
Trakya'da hiçbir peynir yuvası Çanakkale'ye aittir abi.
Öyle mi?
Dedemiz 1912'den beri.
Oo, öğrenmiş olduk.
1881'de geldi buraya. 1912'den beri varız.
Senin yer eskiye benziyor. Burası tarihi bir şeye benziyor.
1912'den beri abi. Hesabını yap.
Hadi yiyelim. Afiyet.
Herkes beni çok yemek yiyen biri olarak görüyor.
Evet. Çanakkale.
Ben tatlı.
Bu Çanakkale'nin meşhur peynir tatlısı. Trakya'dakine benzemiyor bu. Balıkesir Trakya'da da genelde açık kızartılmış şekilde. Burası tarihi baksana 1912'den beri var. Nasıl Ceren Hanım?
Harika.
<laughs>
Dondurmayla beraber gerçekten harika.
Evet.
Ama bence kızarmışı daha güzel.
Burada genelde yiyeceğim kızarmış.
Evet, kızarmışını yiyin.
Tekirdağ taraflarında ben kızarmış öyle görmedim.
Yok, Çanakkale'de gördüm ben de ilk defa. Harika.
Sahil boyundan ne yedik? Babalıkta peynir helvamızı da yedik. Kızarmış, güzel, lezzetliydi. Tavsiye ederiz. Şimdi Ceren Hanım waffle yiyecekmiş. Waffle'cıya gidiyoruz.
Tam burada 3 top 7,5 lira. Bodrum'da tanesi bir tane.
Hadi be.
Öyle yazıyor.
Gerçekten mi?
3 top dondurma.
Allah Allah. Bu Çanakkale ekonomik yermiş kızım. Hakikaten porsiyon dondurma 10 lira. İlginç.
Baklava artı dondurma 10 lira.
<laughs>
<laughs>
Çanakkale oldukça ekonomik yerler.
Kaç paraydı?
3 top dondurma 7,5 lira diyordu.
Hadi ya.
<laughs> Biz bir top. Evet. Bak pandemi şeyleri kalkmış. Herkes o okeyler okeyler iyi gidiyor. Gırlatavat yan yana. Evet.
Evet,
Büyük yazmışlar. Altından geçtik bugün onun. Tüh, güneş batmış. Güneşin batışını seyredecektik. Daldık.
Gözükmüyordu. Biz de bekledik.
Gözükmüyor.
Bulut vardı önünde.
<laughs> Neyse. <laughs> Evet. Çanakkale'de akşam sefası sahil boyunda. Evet, herkes oturuyor. Oh güzel esti burası püfür püfür.
Bak burada waffle'lar böyle. Ben de ne bu diyerekten baktım.
Aa, Ceren de öyle yiyecek şimdi o zaman demek ki.
Görmemiştim böylesini.
Boğazın çıkışından çıkıyorlar.
Buralarda şey yok mu? Müsilaj mıdır ne halttır?
Yok pek yok buralarda da İstanbul taraflarından hep yukarıdan gelme yani.
He? Çok balık bile yemiyorlar o yüzden dedim. <laughs>
Şimdi müsilaj yani Çanakkale'de olan bir şey değil abi. Marmara'dan gelen bir şey.
İşte Marmara sonuçta bu da Marmara'nın devamı.
Yo burası Kuzey Ege abi.
Çanakkale'ye doğru.
Yukarıdan geliyor. Yukarıdan
Orası Boğaz'ın girişi değil mi?
Şu aşağı taraf girişi işte.
He. Midyeleri nereden topluyorsunuz?
Bir de şu dağ görüyor musun?
Aşağı.
Dağın oradan abi.
He.
Dağın arka tarafında kayalar var.
Ha, Ege'ye doğru.
Büyük kayalar var. Aynen. Yani açık denize de.
O zaman orada pek bir şey olmaz.
Yok orada bir şey yok.
Hadi ya hayırlı işler. Gidelim waffle'ını ye bari de ondan sonra da öyle gidelim. Ama waffle'ı sonra nasıl yiyecek? Şimdi bari yiye yiye gitsin. Wafflecı burada, ondan sonra oradan öyle gideriz belki.
Şimdi kızların elinde gördüm onlar da.
Evet, Çanakkale'de balık yenir. Ha. Midyeler ufak sanki ama. Akşam başlıyor. Ceren sıraya geçmiş.
Midem bulanıyor.
Sırada.
Bu ne, ben yemem asla.
Bir tane, bir tane. Bir, bir, bir. O başka, o başka mı? İkisi de aynı yapmıyor mu? He?
Hayır, ikisi de işte waffle yani.
Aha. Sen buradan almıyor musun? Evet. Evet, vapur iskelesine geldik. Şu anda şehir meydanında yürüyoruz.
Çocukları eve bırakacağım.
Gezmeye devam. Gelin. Anam benim.
Ya işte gezerken boş ver, sıkıntı yapmayacağım. Bak o zaman rahat.
Hayır hayır, seni tekrar. Tamam. Tamam canım. Hadi hadi.
Bu şeyden gelmiş. Nereden gelmiş? Arabalı vapur değil o. Olabilir. Evet, meşhur Truva atı. Ama karanlıkta.
Şurada da basın sesini yapmışlar. Camlı yerde.